Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün size gerçekten çok güzel üç tane indikatör stratejisinden bahsedeceğim. Çok güzel bölgelerde al sat sinyalleri üreten üç tane güzel indikatör kombinasyonundan bahsedeceğim. Tabii bir takipçimizin gönderdiği e, strateji bu arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ama tabii bu yarışmayı kazanan takipçimizin e, gönderdiği bir strateji değil. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Çünkü hala yarışmayı kazanan bir takipçi çıkmadı. Çok iyi sağlam bir indikatör kombinasyonu ve indikatör çıkmadı maalesef. Ee, yani ücretli indikatörlere bile giriş bilgileri veren takipçilerimiz var. İşte hocam bakın ben bu ücretli indikatörü kullanıyorum. Lux Algo'nun işte e, üyelik bilgileri bu. Siz girip bakar mısınız? Giriyoruz, bakıyoruz. İnanın gerçekten yani repeat'ten geçilmiyor. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani e, gerçekten insanlar beş yüz dolar, dört yüz dolar, yeri geliyor bin dolar para verenler var. yüz dolar, iki yüz dolar para verenler var ücretli indikatörlerde arkadaşlar. Ama gerçekten bazı ücretsiz indikatörler her zaman söylüyorum daha iyi sonuçlar bile verebiliyor. Yani yüzde seksen, yüzde doksan mümkün değil, yüzde yetmişi, yüzde altmışı bile geçmiyor arkadaşlar şu an e, ücretli indikatörlerin vermiş olduğu sinyaller bile. Onu, onu söylemek istiyorum. Hala e, yarışmayı kazanan, hala ağzımızı açıkta bırakan bir kişi veya bir indikatör çıkmadı. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Arkadaşlar Bitcoin şu an haftalık olarak hala üçüncü haftasında ve hala Kaufman Moving indikatörün üstünde seyrediyor. Ee, aşağı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyoruz ve açıkçası Twitter'da birçok fenomeni takip ediyorum. Birçok fenomen de bekliyor. Ee, ama ne zaman gelecek tabii ki bunları kestiremiyorlar. Ben iki tane size senaryomdan bahsetmiştim. İlk senaryom gerçekleşmedi. İkinci senaryom gerçekleşiyor arkadaşlar. Mevcut buradaki Buradaki mumdan sonra, büyük hacimli mumdan sonra ya aşağı yönelik hareketler ya da yukarı yönden sonra aşağı yönelik hareketler geleceğini söylemiştim. Ama aşağı yönlü hareketlerin açıkçası yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim görüşümde kesin gelmesi gerekiyor. Çünkü bir tepki satışı geldikten sonra yukarı yönlü artık elli K'ların gelmesini bekliyorum. Ee, burada arkadaşlar yirmi beş bin dolar seviyesinde sağlam bir direnç bölgemiz var. Bu yirmi beş bin dolar seviyesinin temasını bekliyorum. O yirmi beş bin dolardan sonra aşağı yönlü sert bir hareket gelebilir. Şu an bize gel gel yapıyorlar. Aman arkadaşlar tuzaklara düşmeyelim. Birazcık sabır olalım. Birazcık sabredelim. Elimizdeki üç beş kuruşu da bunlara kaptırmayalım. O yüzden lütfen dikkatli olun. Yani e, piyasada hızlı bir şekilde para kazanmak istiyorsunuz, farkındayım. Ama e, özellikle e, trade yapacak arkadaşlar biraz daha sabretsin. E, açıkçası onu öncelikle söylemek istiyorum. Ha, uzun vadede ben buradan alayım Bitcoin'i iki sene ellemeyeyim derseniz buralar bile uygun fiyatlar arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim ben sizlere. Evet, şimdi de lafı daha fazla uzatmadan indikatörlerimize geçelim.
Şimdi arkadaşlar göstergeler ve stratejiler bölümümüz var. Buraya tıklayacağız ama öncelikle şöyle bir bakalım. Ben indikatörü bir önceki sayfada açtım. Çok güzel bölgelerde gördüğünüz gibi al sat sinyalleri üretiyor. Şimdi gelelim hep beraber bakalım. Şimdi göstergeler bölümüne tıklıyoruz. Buraya O S G F C yazdığımız zaman arkadaşlar aynen indikatörümüz burada çıkıyor. Buna tıkladıktan sonra indikatörümüzün ufak bir ayarı var. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Girdiler bölümüne geliyoruz. Buradaki ayarları değiştiriyoruz arkadaşlar. Burayı on bir, burası on, yirmi bir ve sıfır nokta altı yüz yirmi sekiz olarak geri kalıyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz buraya. Daha sonra tekrar göstergeler ve stratejiler bölümüne geliyoruz. Buraya arkadaşlar price, price filter diye yazıyoruz. Aynen. İlk çıkana tıklıyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Burada da küçük bir ayarımız var. Ayarlar bölümüne geliyoruz. Bu uzunluğu arkadaşlar otuz beş yapıyoruz. Evet. Burası da sıfır nokta altı olacak. Çok pardon. sıfır nokta altı. Burayı da tıkladıktan sonra tamam diyoruz. Şimdilik bu. Üçüncü indikatörümüzde zaten Q A Mode. Hemen zaten bende de kayıtlı o. Tıklıyoruz. Bunda hiçbir ayar yapmıyoruz arkadaşlar. Ayarlar olduğu gibi kalıyor. Hiçbir şekilde değişiklik yapmıyoruz. Evet, indikatörümüzün kombinasyonu bu şekilde arkadaşlar çalışıyor. Onu söyleyeyim. Yani e, gördüğünüz gibi bir long hareketi gerçekleşmiş şu an Bitcoin'in haftalık zaman diliminde. Biz tabii günlük zaman dilimine bakıyoruz. Şimdi bakın burada bir Kaufman, yani Kaufman Moving indikatörü de içinde barındırıyor. Ee, hemen ayarlara tekrar girelim. Aynen, Kama indikatörünü de içinde barındırıyor arkadaşlar. Bu bizim için ekstra bir artı. Aynen, uzunluk, çizim vesaire. Tamam. Yani bakın burada hem e, Kaufman'ın hem kırmızı hem de e, yeşile döndüğü görünüyor. Bu da bizim için bir artı. Şunu söyleyeyim arkadaşlar size kısa bir şekilde. E, nasıl işleme girilecek? Zaten indikatör bazı bölgelerde short ve long sinyalleri üretiyor. Bakın buralarda gördüğünüz gibi bir long ve burada da gördüğünüz gibi bir short sinyali üretiyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken konu şu. Mesela Kaufman'ın üzerine şöyle biraz daha büyüteyim daha net olsun. Evet. Kaufman'ın üzerine e, çıkıldığı zaman üzerine çıkıldığı zaman ve Kaufman yeşile döndüğü zaman arkadaşlar Burada artık bizim için bir long sinyali geçerli oluyor. Burada long zaten sinyal geliyor long diye. Aşağıda da arkadaşlar Quote modda da yukarı yönlü barlar. Aynen e, par, e, price filter indikatöründe de yukarı yönlü artık kırmızıdan, bakın burada özellikle göstermek istiyorum. Burada kırmızıdan maviye artık dönüş, maviden de yeşile dönüş gerçekleşiyor. Yeşil dönüş gerçekleştiği zaman arkadaşlar tam şu bölgede, hemen göstereyim. Tam şu bölgede arkadaşlar bizim için bir long sinyali, yani yukarı yönlü bir e, emir verme şansımız gerçekleşiyor. Şimdi geriye dönelim. Aynen burada görüldüğü gibi. Şimdi başka bir örneklere bakalım. Başka bir örneklere baktığımız zaman aynen bakın burada da aynısı geçerli. Şöyle bir geçmişe bakalım. Mesela bakın burada da geçerli bir emir gerçekleşmiş arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü Kaufman'ın üstüne kendini attıktan sonra ondan sonra arkadaşlar e, long sinyali gerçekleşmiş ve gördüğünüz gibi Quote'da da e, price filter indikatöründe de gördüğünüz gibi yukarı yönlü yeşil hareketler gelmiş ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini işareti. Aynı şekilde de aşağı yönlü, bakın burada da aşağı yönlü Kaufman'ı kestikten sonra short işlemi de gerçekleşmiş. dört saatlik zaman dilimine girelim. Şöyle birazcık büyütelim. Tabi burada en başta sinyali aldığımız ilk bölge neresi? Şimdi burada da mesela long ve short sinyalleri geliyor ama bizim için bu trendin başlama bölgesindeki sinyali görmemiz lazım. Aynen bakın arkadaşlar burada. Burada gördüğünüz gibi yukarı yönlü Kaufman'ın üzerine kendini atmış. Sinyal burada gelmiş ama yukarı yönlü bir mum daha beklememiz gerekiyor. Yukarı yönlü Kaufman'ın üzerine mum kapanışı gerçekleştikten sonra arkadaşlar Quote'da da price filter indikatöründe de yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştiği zaman yön aslında yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Bakın. Şimdi burada Kaufman'ın altına kendini atmış. Burada şu bölgede Kaufman'ın altına kendini böyle atmış ama gördüğünüz bir indikatör e, hala yeşil barlarda, yani e, kırmızıya dönmemiş, hala yeşil geçerli, yani yukarı yönlü trend hareketi geçerli ve burada da gördüğünüz gibi price filter indikatöründe de aşağı yönlü kırmızı kesişim gerçekleşmemiş. Hala trendin yukarı yönlü olduğunu gösteriyor bize. Aynen bakın burada da geçerli. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın burada da geçerli. Yani trendin yukarı yönlü hala bu şekilde devam ettiğini bize gösteriyor. Yani şu hareketi gördüyseniz, mesela şuradaki düşüşü gördüyseniz trendin aslında daha bitmediğini, yukarı yönlü hareketlerin geldiğini görebilirsiniz. Trendin bittiğini burada göre-, görebiliyorsunuz arkadaşlar dört saatlik zaman diliminde.
Aynen artık trend burada tehlike için, e, sinyalleri yaratıyor. Bakın birinci düşüşünü gerçekleşmiş, tekrar yukarı yönlü toparlama gerçekleşmiş. Daha sonra arkadaşlar maviye dönmüş, belki aşağı yönlü düşüş gerçekleşecek. Dün zaten e, bir short pozisyonu yakaladık. Güzel bir short pozisyonu yakaladık arkadaşlar. Short pozisyonda da e, ekmeğimizi yedik açıkçası. Güzel bir kar realizasyonu yaptık. E, ama şunu söyleyeyim, mesela şu an için arkadaşlar açıkçası konuşmak gerekirse gördüğünüz gibi bir short pozisyon sinyali geldi dört saatlik time frame'de. Bakın aşağı yönlü kesişim gerçekleşebilir. Takip etmekte tabii ki fayda var. Aşağı yönlü kesişim gerçekleştikten sonra arkadaşlar aslında bir short pozisyonu denilebilir açıkçası. Mesela burada da bir short pozisyonu denk geldi. Ee, tabii önemli olan şu, e, buradaki indikatörümüzün yani e, one slot e, indikatörümüzün açıkçası sinyalleri bizim için önemli ama aşağı yönlü de uyum sağlaması gerekiyor. Aşağı yönlü uyum sağlamadığı sürece açıkçası sinyalleri pek fazla dikkate almıyorum. Yani şuradaki short sinyali açıkçası şuradaki short sinyali bakın çok fazla uyumlu bir periyotta değil. Yani hem price filter hem Quote mode indikatörleri aşağı yönlü bir kesişim gerçekleştirmemiş. Dolayısıyla benim için pek fazla dikkate alınacak bir sinyal olmadığını söyleyebilirim. İşte asıl buradaki sinyal benim için dikkate alınıyor. Neden? Hem Q modda hem price filter indikatöründe de aşağı yönlü değişimler gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Ee, şöyle bir uzaktan bakalım. Yani trend değil de yatay piyasaya bakalım arkadaşlar. Yatay piyasada da gerçekten çok güzel çalışıyor. Onu da söyleyebilirim. Ee, isteyen e, indikatörü takip edebilir. Yani trendten çıkmadan da takip edebilir. Mesela örnek vermem gerekirse bir tane şurada örnek vereyim. Mesela şu an buradaki piyasadayız. Yatay piyasadayız. Mesela şurada bir long hareketi geldi. Long hareketi geldikten sonra ne yapıyoruz? Hemen e, buradaki açıkçası şeye bakıyoruz. E, sıralamaya bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir yatay çizgi alayım. Pardon, dikey çizgi alayım. Evet, mesela ne yapacağız arkadaşlar? Price filter indikatörüne baktıktan sonra yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Yeşile dönmüş. E, Quote mode indikatöründe de arkadaşlar gördüğünüz gibi maviye dönmüş. Yukarı yönlü hareketler. Yani burada bir long işlemi denilebilir. Aslında e, indikatör de e, long sinyali yaratmış. Bence olması gereken bir bölge. Zaten Kaufman'ın üzerinde de zaten devam ediyoruz. dört saatlik, e, dört saatlik time frame'de. O yüzden bence burada e, bu denenebilir. Mesela şurada da short denilebilir aslında. Bakın short sinyali gelmiş. Evet, e, price filter hala yeşilde ama e, Quote mode indikatörü gördüğünüz gibi aşağı yönlü kesişimleri artık gitgide e, gerçekleştirmeye başlamış. Dolayısıyla burada bir short da denilebilir arkadaşlar. E, hemen bakalım. Örnekler. Önemli olan arkadaşlar e, Kaufman Moving indikatör üzerine kendini atması. E, dolayısıyla bizim için değerli olan o ve aşağıdaki indikatör kombinasyonuyla da uyumlu içinde olması arkadaşlar. Mesela bakın burada bir e, long emri gerçekleşmiş ama bu long emri bizim için geçerli değil açıkçası. Neden? Gördüğünüz gibi price, e, price e, filter indikatörü ile Kaufman indikatörü hala e, yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştirmemiş. Yani bizim için gerçekleştirmesi lazım arkadaşlar. Bakın açık söyleyeyim. Bizim için net bir kesişimin olması lazım. Mesela İşte bakın bu, bu, bu on numara bir sinyal arkadaşlar. Yani bunu yakalayabilirsek çok güzel olur. Bakın burada işte büyüteyim biraz. Bakın burada tam bir short sinyali geliyor. Aşağı yönlü kesişimler. Bakın aşağı yönlü kesişimler arkadaşlar. Hem price filter indikatöründe hem Kumot indikatöründe arkadaşlar. Aşağı yönlü net bir kesişim, bir, so, bir short sinyali ve gördüğünüz gibi Kaufman Moving'in altına kayıyor. Süper bir sinyal arkadaşlar. Yani her zaman bu denk sinyaller. Bakın burada da long sinyali. Bu da güzel bir sinyal. Aynen. Bakın aynen Kumot ve price filter indikatörüyle yukarı yönlü kesişimler. Yani bu da gerçekten güzel kombine edilebilecek bir sinyal. Bakın aşağı yönlü çok güzel bir şekilde bize kar realizasyonu bırakıyor dört saatlik time frame'de. Mesela ne kadarlık bir kar realizasyonu bırakmış? Ona da bakalım. Hemen şuradan nokta atış yapalım. yüzde otuz ikilik bir kar realizasyonu bırakmış arkadaşlar ve arada da hiçbir sinyal yok. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Bakın aşağı yönlü düşüş gerçekleşmiş ve hala mesela şöyle baktığınız zaman price filter indikatörü yukarı yönlü kesişimi tam bu bölgede gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş. Yani tam şu bölgede hala kar realizasyonumuz üst seviyede arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Bakın bu çok önemli. Gerçekten bu indikatör özellikle bakın bu üç indikatörün içinde iki tane, hadi Kumot indikatörünü geçelim. Bunu tamam, bunu eleyebiliriz ama price filter'la diğer indikatörümüz olan One Stat indikatörünü arkadaşlar bence çok iyi indikatörler değerlendirmemiz lazım. Mesela şöyle bakıyorum. Hem böyle trendi yakalayabileceğimiz hem böyle açıkçası E, düşüşü çok iyi şekilde yakalayabileceğimiz pozisyonlar var mı daha önceden? Evet. Mesela bakın burada da bir long sinyali gelmiş. Aynen Kaufman Moving üzerine atmışız. E, Kaufman Moving yeşile dönmüş. Gördüğünüz gibi burada bir long sinyali. Ee, burada price filter indikatörü evet hala kesişim gerçekleşmemiş ama kesişim tam bu bölgede gerçekleşmiş. Yukarı yönlü hareketlerde yine geçerlidir arkadaşlar, değerlendirilebilir. Ve şunu da söyleyeyim öncelikle. Mesela burada çok sağlam bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada bakın çok sağlam bir düşüş gerçekleşiyor. Ama şunu da öncelikle söylemek istiyorum. Buna da dikkat edin. Kaufman Moving indikatörü arkadaşlar. Kama indikatörü de kırmızıda. Renk kırmızıda, yani hiçbir zaman yeşile dönmemiş. Gördüğünüz gibi yani aslında trendin aşağı yönlü hareketine devam ettiriyor. Bakın burada da aynısı geçerli arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler ama aynı zamanda da bakın burada düşüş senaryoları var. Yani siz burada işleme girdiniz ama mesela burada işleme girdikten sonra gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler de gelmiş. Sizi eksiye düşürecek hareketler de gelmiş. Ama Kaufman Moving yani kama indikatörü hala yeşilde arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerin gidebileceğini söylüyor. Hala bakın yeşilde. Ne zaman tam şu bölgede artık kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da short pozisyonu gerçekleşmiş ve hala kırmızıda devam ediyor. Bunlar da çok önemli. Kaufman'ın bu e, kama indikatörünün arkadaşlar bu huyunu, bu e, sistematik e, enerjisini çok seviyorum açıkçası. Bakın burada da on numara bir sinyal gerçekleşmiş. E, bakın Kaufman Moving'in altına inmişiz. Tam bu bölgede bir short sinyali gelmiş ve eğer isterseniz bu bölgede de e, pozisyona dahil olabilirsiniz. İsterseniz biraz daha beklersiniz ve e, Price Filter indikatörünün aşağı yönlü kesişiminden sonra da arkadaşlar dahil olabilirsiniz. E, Q-Mod indikatörü gördüğünüz gibi tam bu bölgede kırmızıya dönüyor ve e, Price Filter indikatörü de aşağı yönlü maviye dönüyor arkadaşlar. Yani kesişim gerçekleşeceğini gösteriyor ve Kaufman Moving de kırmızı olarak devam ediyor. Yani aslında düşüşün bir nevi teyidi arkadaşlar. Yani bakın size şunu söylemek istiyorum özellikle arkadaşlar. Ee, anlatmak istediklerim bunlar. Ee, daha da kendinizde deneyebilirsiniz. Kendinizde e, geçmişe bakıp e, kurcalayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın size şu an burada e, ortalama dört tane beş tane net bir şekilde sinyal gösterdim. İşte e, ücretli indikatörlere girip baktığımız zaman bu sinyal gibi net sinyalleri maalesef alamıyoruz. Yani e, üç tane şu an ücretsiz indikatörün vermiş olduğu sinyallerle para kazandık mesela. Yani bunu ücretli olarak bazı indikatörlerde görmek istiyoruz, göremiyoruz arkadaşlar. Ya bu bizi üzüyor yani. Şimdi bakın gelelim beş dakika, beş dakikaya bakalım. beş dakikada çalışıyor mu çalışmıyor mu kendimiz görelim. Bakın arkadaşlar beş dakikada ne kadar güzel çalışıyor. Scalping yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Bakın Kaufman'ın Kaufman Moving'in altına bir e, kapanış gerçekleşiyor. Burada bir short işlem açılıyor. Kesişimleri görüyorsunuz, muazzam arkadaşlar ve aşağı yönlü hareketler geliyor. Hadi bakın burada retestini tamamlıyor. Daha da aşağı düşüyor. Görüyorsunuz. beş dakikalık time frame'de. Aynen burada da olduğu gibi arkadaşlar long sinyali geliyor, yukarı yönlü hareketlerle devam ediyor. Yani hem time frame olarak yani tüm zaman dilimlerinde de çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Eğer çok çok iyi düşündüğünüz, hocam bakın bu inanılmaz bir indikatör dediğiniz, yani bizim ağzımızı açıkta bırakacak bir indikatör olduğunu düşünüyorsanız bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Burada ücretsiz olarak insanlara faydalı olalım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde paylaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.